Sevgili izleyiciler, şimdi bir canlı bağlantı noktasına döneceğiz. İstanbul'da çok önemli bir etkinlik var. Sancaktepe Belediyesi'nin geleneksel yağlı güreşlerinin 21.si Samandıra Güreş Alanı'nda yapılıyor. Arkadaşımız Aysima Soybaş şu an güreş alanında ve yanında Sancaktepe Belediye Başkanı İsmail Erdem var. Aysima, söz sende ve değerli konuğunda.
Yaprak Irka, Sancaktepe Belediyesi tarafından düzenlenen ve haftalardır merakla beklenen 21. geleneksel Sancaktepe Yağlı Güreşlerindeyiz. Burası bir hayli kalabalık. Sabahın erken saatlerinden itibaren tribünler doldu ve buna Kırkpınar'ın rövanşı deniliyor. Detayları ise Sancaktepe Belediye Başkanı İsmail Erdem'le canlı yayınımızda birlikte konuşacağız. Efendim, gerçekten dev bir organizasyon ve katılım bir hayli yoğun.
Evet, saygıdeğer güreşseverler, değerli konuklar, şu anda Er Meydanımızda TGRT televizyonları buradan Er Meydanı'ndan tüm dünyaya
21.si düzenleniyor. Kırkpınar'ın da rövanşı olarak değerlendiriliyor. Peki siz neler söylemek istersiniz bu dev organizasyona sahiplik yaparak?
Evet, öncelikli olarak iyi yayınlar diliyorum TGRT'ye.
naklen canlı olmak üzere güreşlerimizi vermeye başlamıştır.
Spora, güreş sporuna vermiş olduğu destekten dolayı da ayrıca tebrik ederim.
Bilgi ve bilgilerinizi önemli arz olunur.
Sancaktepe olarak sporun merkezi olacağız diye bir idealle yola çıkmıştık.
Evet, cazgırların tamamı yanımıza, çok acele.
Daha önceki dönem 15 yıl yağlı güreş organizasyonları devam etmişti.
Evet, cazgırların tamamı çok acele yanımıza.
2009 itibariyle de bu yıl 21.sini bizim dönemimizde düzenliyoruz. Tabii güreş ata sporumuz. Güreşi yaşatmak, gelecek nesillere taşımak, hem geçmişimize karşı olan bir vefa borcu, hem de güreş sporunun, ecdat sporunun genç nesillere sevdirilmesi noktasında da önemli bir katkı sunacağı inancı içerisindeyiz. Ülkemizin çok farklı yerlerinde yağlı güreş organizasyonları yapılıyor. Hatta bugün de var. Ama burada görüyorsunuz on binlerce güreş taraftarı, spor sever her zaman tribünlerimizi havanın sıcak, nemin yüksek oranına rağmen Sancaktepe'de tribünleri boş bırakmadılar.
Cazgır Mehmet Bayram çok acele meydana.
Burada başta milletvekillerimize, Güreş Federasyonu Başkanımıza ve tüm seyircilerimize de katılımcılara da teşekkür ederiz. Güreş gücün, Türk'ün gücünü, kuvvetini temsil ediyor.
Cazgır Mehmet Bayram acele
Tarih boyu dünya klasmanlarında ay yıldızlı bayrağımızla İstiklal Marşımızı okutan yüzlerce, onlarca başpehlivanlarımız oldu. İşte bunlardan birisi de Güreş Federasyonu Başkanım, Dünya ve Olimpiyat Şampiyonum. O da aramızda. Biz istiyoruz ki Sancaktepe olarak hem yağlı güreşi devam ettirerek özellikle bu geleneksel hale getirmiş olduğumuz ama tarihten bu tarafa süre gelen bu güzel alışkanlığı, bu bir milli kültür, bunu yaşatmak. Ama bunun yanı sıra da spor kulübümüzün güreş şubesi var. Orada da Süper Lig takımı olarak A klasmanında yarışan serbest dalda takımımız var. Bu sene 2014'te Türkiye genelinde Türkiye Şampiyonası'nda ASKİ şampiyon oldu, Şekerspor ikinci oldu, Sancaktepe Spor üçüncü oldu. Türkiye genelinde takım olarak. Başbakanlık Kupası bu yıl ikincisi düzenlendi Ankara'da. Orada da yine ASKİ birinci oldu, İstanbul Büyükşehir Belediye'miz ikinci oldu, Sancaktepe Belediyesi üçüncü oldu. Yani bunu söylerken hem zirveye gidiyoruz.
Adım adım zirveye gidiliyor herhalde.
Güreşe ciddi anlamda yatırımlar yapıyoruz. Şu anda 3 tane kapalı spor salonumuz var. Ama sadece güreş sporlarına ait 100 yataklı oteli de olmak üzere yeni bir kamp merkezi başlattık. Temelleri atıldı. 2 aydır çalışıyoruz. İnşallah temenni ediyoruz. En geç 2016'nın yazında tamamen olimpik ölçekli milli müsabakaların yapılabileceği, milli takımımızın da dahi kamp kurabileceği, kamp yapabileceği güzel bir çalışma mekanını tüm güreşçilerimize emanet edeceğiz.
Başaltı pehlivanlarına sonuçlar yapılmıştır. Başaltı pehlivanları çok acele Metin Şener Hoca'nın yanına kura çekime.
Çünkü biz de arzu ediyoruz ki Sancaktepe'de doğup büyüyen çocuklarımız arasında da Avrupa, Olimpiyat, Dünya şampiyonları çıksın, İstiklal Marşımızı okutabilsin. Ciddi anlamda bir altyapımız var. 500'ün üzerinde güreşçimiz var şu anda minikler itibariyle. Ciddi anlamda çalışıyorlar ama A takımımız yani Süper Lig takımımız da başta 2011 Dünya Şampiyonası'nda dünya ikincisi olup ülkemize tek madalya kazandıran Serhat Balcı'nın da önderliğinde, hocalığında şu anda ciddi bir mesafe yakaladık. Yani biz Sancaktepe olarak sporun farklı branşlarına da önem veriyoruz. Futbolda 3. Ligde takımımız var. Amatörde 3. lige çıkardık. Uzak Doğu sporlarında dünya şampiyonalarında çok önemli dereceler aldık. Yıldızlarda bir dünya şampiyonumuz var.
Orta pehlivanlar, ilk ortadan puanlama saatiniz geldi kule önüne.
Muay Thai dalında. Diğer taraftan kickbox'ta da bu sene Antalya'da yılbaşında yapılan dünya şampiyonasında bir kızımız dünya ikincisi oldu. Hem uzak doğu sporları hem atasporumuz güreş hem de futbolda 5 yılda çok ciddi mesafeler aldık. Şu anda Sancaktepe Belediyesi olarak Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan spor alanlarını biz 5 yılda inşa ettik. 3 tane olimpik ölçekli yüzme havuzumuz var. Bu 3 tane olimpik ölçekli yüzme havuz artı bize yüzme branşını da spor kulübü olarak oluşturduk şubesini. Basketbol şubesini oluşturuyoruz, voleybol şubesini oluşturuyoruz.
Veteran, veter,
Ayrıca satranç şubesini de oluşturduk.
saygıdeğer misafirlerimiz, değerli güreşseverler, Tozkoparan boy, 3.
Bunlarla beraber bütünleştiği zaman diyoruz ki Sancaktepe başta güreşin ama sporun kalıcı adresi olacak.
tur.
Yüzlerce, on binlerce miniklerden itibaren çocuklarımız spor yaparak hayata hazırlansınlar.
Pehlivan, pehlivan, pehlivan yürürken kollarını açar, peşrev çeken eller havalarda uçar, bazıları rakibinden kaçtıkça kaçar, yiğit olan rakibe Koşa, koşa güreşir.
Fiziksel olarak iyi gelişsinler, sağlıklı büyüsünler. Ruhen de psikolojik olarak da pozitif donanımlarla, arkadaşlık ve takımdaşlık ruhunun pekişmesiyle dostlukların ve kaynaşmanın bir arada olduğu, paylaşma kültürüne sahip gençlerin yetişmesi de en büyük arzumuz.
Kara kucak biter sırt gelse yere. Yeniktir, yeniktir yağlıda göbek gün göre. Milli mayoyu giyip çıkan mindere, ya puana ya da tuşa güreşir.
Murat, burada spor evrenseldir diyoruz.
Buna er meydanı derler yiğide pazar.
Spora olan sevgiyi de aslında küçük yaştan başlatmış oluyorsunuz.
Tüm Türkiye burada.
Maşallah diyelim, hiç birine değmesin nazar.
Tüm Türkiye burada. 7'den 70'e herkes burada.
Türk İslam tarihi bunu böyle yazar.
Herkes güreşi zevkle izliyor. Başarılı olanı alkışlıyoruz.
Peygamber, peygamber padişah, paşa güreşir.
Er meydanı erler için diyoruz. Sabahtan bu tarafa 500'ün üzerinde güreşçimiz burada çayırda güreş tuttular.
Allah Allah, illallah, hak bir, Muhammedur Resulullah.
Gerçekten kıran kırana ve çocukların olduğunu da görüyoruz.
Toskobaran boy, üçüncü tur pehlivanlarımıza alkışlarla diyelim maşallah.
En küçüğü kaç yaşında acaba güreşçilerin?
Allah derman versin.
7-8 yaşında çocuklarımızla başlanıldı. Şimdi biraz sonra baş pehlivanlar çıkacak. Biz 2 yıl üst üste burada baş pehlivan olan sporcumuza kalıcı altın kemer hediye ediyoruz. Bundan 2 yıl önce Ordu Ünyeli güreşçi Recep Kara 2 yıl üst üste baş pehlivan oldu ve şu anda Sancaktepe'de altın kemeri kalıcı olarak alan ilk pehlivan oldu Recep Kara. Biraz sonra yine burada güreş tutacak. Bakalım Mevlam neyle güzel eyle diyoruz. Geçen sene, önceki sene Ali Gürbüz Antalyalı Kırkpınar'ın baş pehlivanı burada şampiyon oldu. Ondan bir önce Sermet Bulut şampiyon oldu. Geçen sene Şaban Yılmaz şampiyon oldu. Bu sene de bakalım ne olacak ama biz diyoruz ki yani favorim Kırkpınar'ın finalisti de Orhan da burada güreş tutuyor.
Sizin favoriniz var mı?
Yani Orhan'la Recep Kara arasında baş pehlivanlık da ciddi bir yarış olacak kanaat içerisindeyim ama iyi oynayan, güzel oynayan kazansın. Tabi spor kuvvet işi ama bir de zeka işi, bir de nasip işi. Biz burada tüm katılan sporcuları, güreşçileri tebrik ediyorum. Centilmence kazasız, sakatlanmadan müsabakaları tamamlamaları en büyük arzumuz. Çünkü bu çocuklar bize lazım. Onların geleceği var, yarınları var. Milli olanlar var aşağıdan yukarı. İşte burada Rıza Kayaalp de Haski'nin ünlü güreşçisi de, o da aramızda. Ve çok sayıda güreş sever bugün burada bizlerle olurken bize şunu söylüyor. Diyor ki siz bu organizasyonları geliştirerek devam edin. Çünkü güreş de taban tutuyor, tutturmamız lazım.
Sayın Metin Şener, Sayın Metin Başdemir, Sayın Metin Başdemir.
Dünyada en fazla seyirci toplayan spor dalı futbol. Futbol bir endüstri. Futbolla güreşin seyircisini yarıştırma şansımız yok.
Ama güreşte de ciddi anlamda bir arz talep meselesi var. Biz de Sancaktepe Belediyesi olarak halkımızın bu talebine en iyi şekilde nasıl karşılık veririz? Burada hizmette hiçbir kusur etmeden buradaki misafirlerimizi güler yüzle ağırlayarak hoş vakit geçirmeleri, güzel anılarla buradan ayrılmaları en büyük arzumuz.
Evet, Sayın Metin Başdemir'i aramıza rica ediyoruz. Sancaktepe Güreşleri ünlü organizatörü Sayın Metin Başdemir.
İnşallah biraz sonra başlayacak baş pehlivanlık müsabakaları da hem canlı, hem çekişmeli, hem zevkli, dostane geçeceği inancı içerisindeyim. Şimdiden tüm pehlivanlarımıza, baş pehlivanlarımıza başarılar dilerim.
Efendim bugün milli güreşçimiz Hamza Yerlikaya da onları yalnız bırakmadı. Evet. Burada tribündeki yerini aldı ve bu kıran kırana mücadeleyi de o da izleyecek. Peki bu mücadele saat kaça kadar devam eder tahmini olarak?
Saat yani genel olarak final müsabakaları 19 gibi en geç bitiyor. Yine de baş pehlivanların çekişmesine bağlı 20'ye kadar da sarkabilir. Yani o güreşlerine var malum, saatlerce yenişemiyorlar, er meydanında kalıyorlar.
Sayın Harun Şen.
Nasiptir diyoruz.
Şimdi biliyoruz ki hepimiz yağ kullanıyor. Peki ne kadar yağ tüketilmiş olmuştur? <laughs> Onu da soralım hemen.
Vallahi şöyle söyleyeyim, yaklaşık 10 ton civarında yağ siparişi veriyoruz. Bazen eksik kalıyor. Takviye ediyoruz. Yani burada adı üzerinde yağlı güreş, sıcak bir ortam. O şekliyle aşırı da nem oranı yüksek güreş yapmaları kolay değil ama yağla terle birleşince gözleri de yanıyor güreşçilerimizin ama yağsız güreş de olmuyor. Çünkü kuralı yağlanarak er meydanından çıkmak. Biz inanıyoruz ki tüm klasmanlardaki güreşçiler canı gönülden isteyerek burada güreş tutuyorlar. Bugün Türkiye'nin çok farklı yerlerinde de yağlı güreş organizasyonları var. Ama özellikle baş pehlivanlarımızın Sancaktepe'yi tercih etmeleri bizi çok mutlu ediyor. Çünkü biz Kırkpınar'ın rövanşı Sancaktepe'dedir diye geldiğimiz gün itibariyle söylüyoruz. Ve büyük bir idealimiz daha, onu da TGRT ekranlarıyla tüm milletimize haykırmak istiyoruz. Buradan dinletmek istiyoruz. Diyoruz ki Kırkpınar'dan sonra belki 30, 40, 50 yıl sonra en fazla markalaşmış, ismi anılan organizasyon Sancaktepe Yağlı Güreşleri olacak.
Efendim çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için Sayın İsmail Erdem.
Teşekkür ederim.
Evet, Yaprak Irka ekranlarınıza getirdik. 21.si düzenlenen geleneksel Sancaktepe yağlı güreşlerinden geldi görüntüler. Gerçekten yeşil çimlerin üzerinde kıyasıya bir mücadele var ve bu mücadele saat 20'ye kadar devam edecek ve yaklaşık 600 pehlivan kıyasıya mücadele edecek diyelim. Sözü sana stüdyoya bırakalım.
Peki, çok teşekkür ederiz Aysima. Biz de sana ve değerli konuğuna, güreşçilere de başarılar diliyoruz. Diğer gelişmelerle devam edelim. Amerika'da siyahi bir gencin